Merhaba sevgili arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bizlere destek olmak için lütfen kanalımıza abone olup bildirimleri açıp beğeni butonuna tıklamayı unutmayınız. Geçen sezonun bir numaralı dizisi Yalı Çapkını'nın yeni sezon fragmanı sonunda yayınlandı. Senaristleri değiştirilen dizinin yayınlanan yeni sezon fragmanında kimsenin beklemediği yeni gelişmelerin olacağının ilk sinyali verildi. Fragmana göre Seyran ile Ferit Yalı'ya dönüp yeniden evleniyorlar. Sizler de kanalımıza destek olmak için yorum yapıp beğeni atmayı unutmayınız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. İyi seyirler diliyorum.